Merhabalar arkadaşlar. Tabii şöyle merhabalar. Artık elimi size uzatamıyorum çünkü korona var. Benim bir tane Macbook Air 2017 laptopum var. Alırken herkes gibi ekonomik sebeplerden dolayı 128 almak zorunda kaldım. Ve bu beni çok üzdü. Windows yükledim. 8 GB boşluk kaldı. Eninde sonunda karar verdim ki bunun SSD hard diskini değiştireyim. Servisle görüştüm. Çok yüksek fiyatlar verdiler. Dışarıda değiştirmek istedim. Ne SSD takacaklarına emin olamadım. Çünkü biliyorsunuz Samsung SSD'ler ve Çin malı SSD'ler var. Adaptörle direkt şeye takabiliyorlar. Ya da siz de takabiliyorsunuz MacBook'la. Yani göndereceğim, yüksek paralar ödeyeceğim ama içinde ne takıldığını bilemeyeceğim. Dolayısıyla bu işi kendim yapayım diye karar verdim. Uzun süredir araştırıyorum. İkinci elleri var bu MacBook'ların SSD'leri. Onlara da bilemiyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. Yüksek bir para ödeyeceksiniz ve gelecek bir dönem sonra arıza yapacak, içinize oturur. Yani bu kadar para verdim de niye bu sıkıntıyı yaşadım. Orijinal sıfır SSD de zaten yok piyasada biliyorsunuz. Ta ki Transcend'ın bir SSD'lerini gördüm. Size birazdan göstereceğim onları. Ve aldım. Bu kutuda bana geldi. Sizinle beraber bunu açacağız. Şimdi nasıl açacağız? Şuradan altını açtık. Tabi burada da yazıyor bilenden al. Her zaman bilenden almayacaksın. Bilmeyenden bir şey almayacaksın. Çünkü çok zarar görürsün. Kutuyu açıyoruz. İçinde ne var? Bir tane blok not koymuşlar buraya. Çok teşekkür ederiz. Hemen bunu masamıza koyalım. Şöyle koyayım buraya. O bir de kahve varmış. Tekli satılmaz diyor ama biz de hemen. Demek ki bu açılışı yaparken bir tane de kahve içmemiz gerekiyor. Kahvemizi de hemen dolduralım. Burada hazırlayalım. Bunu açılışı yaparken kahvesiz olmaz. Tüm şeylere uymamız lazım.
Sonra bu kutuyu bir kenara koyalım. Gözlüklü bir resim var üstünde, bilenden al. Tüm bilenler gözlüklü mü oluyor onu da ben anlamadım. Ama neyse, firmanın logosu. Şöyle açalım. Şimdi ben bunu niye size hazırladım? İnanın almadan önce çok araştırdım. Hep bu açılımları yabancılar yapmış. Ve az buçuk anladım, tam anlayamadım. Dedim ben de bir tane yapayım, sizinle paylaşayım. Bu arada kahvemi de içmem gerekiyormuş. Evet, bu aldığım ürün JetDrive 855 kutulu. Bunu size neden tercih ettiğimi de söyleyeceğim. 240 GB'ını aldım. Tabii bunun üst modelleri var, iki tane. Üst model derken üst kapasite 460'ı da var. Şimdi de ekonomik sebeplerden dolayı 240'ı bana yeteceğini düşünerek aldım. Şimdi şöyle açıyoruz. Evet, biraz yaklaştıralım. Çünkü en heyecanlı yeri kutu açılımı. Şuradan açıyoruz. Şuradan içindekini çıkarıyoruz. Tornavidasına kadar içine koymuşlar. İki tane tornavida var. Birisi T5 yazıyor üstünde. Bir tanesi de P5 yazıyor. Şöyle dursun. Hadi şimdi açılış için üst kutusunu açtık. Evet, şu Transcend'in external kutulu. Bunu da niye içine koymuşlar? Siz MacBook'unuzdan çıkardığınız SSD buna takıyorsunuz ve size ek olarak external hard disk olarak kullanmanızı sağlıyor. Evet, şurada en önemli şey ben size hatırlatmak isterim. MacBook Air'ler olanlar biliyor. MacBook'un kenarında bir tane şöyle bir yuva var. Şu yuva küçük. Modeli öyle bir model ki Pro'ların ve C çıkışı değil bu, yani onu demek istiyorum. Bir şimdi çok merak ediyorum, bunu deneyeceğim. Bu buraya olur mu olmaz mı? Çünkü buraya uyan hiçbir şey bulamadım. Maalesef. Evet, oldu. Evet. Oldu. Şimdi bu buna takıldı. Bunun farkı USB'den, Çok çok farklı bir olay. Niye diyeceksiniz? Şurada aktarım hızı SSD'den çok çok yüksek. Yani internal hard disk ile external hard disk fark edemezsiniz buradaki aktarım hızından dolayı. Ve çok mutlu oldum bunun buraya takılması için. Pro'larda ve diğer modellerde, yani benimki 2017 üst modellerde C çıkışları var. C çıkışlarına çok uyumlu, çok çok piyasada ürünler var. Ama buraya uyan yok. Buradan çıkış yapabiliyorsunuz. Video gösterimleri için, cihazlara takmak için. Ama buraya uyduğu için çok mutlu oldum. Şimdi bu ürünün hakkında size bir küçük bilgiler vermek istiyorum. Şimdi şurada tam netleştireyim ki. Evet. Şimdi bunun bir 825 modeli var. Fiyat farkı deseniz çok değil. Ama her MacBook Air ya da MacBook'a 855 benim aldığım şu model olmuyor. Bu benim aldığım şu model. Pardon, bu da 825. 855 burada. Pardon. Evet. 855 240 GB ben aldım. 855. Neden bunu seçtim? Şu altta şu anda kapalı da mesai dışı. Arkadaşlar da yardım alabilirsiniz. Ayrıca şurada gelince hatırlat diyor. Çünkü en sonunu ben aldım. Ben aldıktan sonra bu mesaj çıktı. Siz yani almak isterseniz zaten bulamazsınız. Çok uğraşmayın. Sonuncusu bende. Şuradan bir tablo var. Bu tabloyu size anlatmak istiyorum biraz. Şu arkadaşlar anlattılar. Evet, şu tablo. Bakın benim MacBook'um 2003-2017 arasında, yani 2017 de şu 7.2 7.2 ve burada 800 JetDrive 820 825 kutulusu oluyor. Bunların bir tekli hard diskler var, bir de kutulu olanlar var. Kutunun da çok fiyat farkı yok. Zaten siz dışarıdan eksternal kutu alırsanız hiçbirisi bu Gösterdiğim deminki girişe uymuyor. Normal USB takılıyor. USB'de de hız düşüktür. Bu tarz kutu piyasada bulamazsınız maalesef. Ve fiyat farkı da ondan kaynaklanıyor. 850'si var, 855'i var. 850 de şu anda biraz piyasada zor bulunuyor. 855 aldım ben sonuncusunu. Tüm modeller oluyor. Bunun da olabilmesi için size bir tane bir şey göstereceğim. Şimdi bakın, bu benim, biraz büyüteyim size. Evet. Şurada size göster. 13 inç 2017 1.8 çift çekirdek 5. Evet, şurada bakın. Eğer macOS Catalina 10 15.5 yüklenebiliyorsa sizin MacBook'unuza 855'i, yani şu ürünü alabiliyorsunuz. Eğer 10.15.5 olmuyorsa, yüklenemiyorsa MacBook'unuza maalesef 825'i alabilirsiniz. Diyeceksiniz bunların ne farkı var? Onu da size göstereyim. Aktarım hızları çok çok farklı. 855'in aktarım hızı birebir internal hard diskteki aktarım hızıdır. 825'lerinki düşük. Tabi o da kendi modeline uygundur. Uygun olduğu modelin aynısıdır. Yani şu anda benim değiştirdiğim ürün 7.2 şu sıradır benimki. Yani Pro serisine daha yakın aşağıdakilere. 855'lerin aktarım hızları 1500, şurada ben not almıştım benimkini. Yani test yaptırdım kendi cihazıma. 1500 yazma hızı, yaklaşık 700 okuma hızı vardı benim bu MacBook Air'deki ürünüm. Şu anda aldığım 855 modelinde de, şu modelde de aynı aktarım hızının belki biraz daha yükseği 1500 ve 1200 yazıyor okuma yazma hızını. Dolayısıyla hiç güç ve performans kaybı olmayacak. Belki de biraz daha fazla olacak. Ama 825 modelinde 825 modelinde böyle bir aktarım hızı yoktur. Şurada da yazmış gördüğünüz gibi 950 ve 550. Biraz daha yukarıya getireyim size. Evet. 950, 550. Yani bunu genelde yazılıyor. Uygulamada mesela bu 800 olur, bu da 450 olur. Bu yaklaşık aktarım hızları SSD kartların eski SSD kartlar vardı, o düzeydedir. Yani kare şeklinde olanlar. Buradakine baktığınız zaman bakın 1600 diyor, 1400 diyor. Mesela 1500, 1300 civarında olur. Şu andaki üzerindeki de 1500. Ben ölçüm yaptırdım. 1450 ve 700'dür. Yani üzerindekinden daha yüksek performans bekliyorum. Cihazın içinde bir de şu tornavidalar çıkıyor. Demin gösterdim size. Bu tornavidalarla biriyle şu kutuyu açıyoruz. Arkasında vidaları var. Gördüğünüz gibi bunu açacağız. Bir tanesiyle de MacBook'umuzun arka tarafını açacağız. Şimdilik bu kutu açılımı size gösterdim. Sonraki videomda bunu nasıl bu MacBook'a taktığımı, kurduğumu, kopyaladığımı, klonladığımı size göstereceğim. Görüşürüz.